dört milyon olduk.
dört milyon olduk.
Biz dört milyon olduk. Çok heyecanlıyız.
Özel içeriklerin kesinlikle bir faydası olduğunu düşünüyorum kanalını ya da işte kitleyi büyütmede.
Kardeşlerim YouTube kanalına da buradan ayrıyetten teşekkür ederim çünkü çok güzel içerikler üretiyorlar ve bizi buna dahil ediyorlar.
Çok mutluyuz gerçekten. Hep birlikte bu sevinci paylaşıyoruz. Bizi ilgiyle takip eden, izleyen bütün seyircilerimize çok teşekkür ederiz. Kocaman öpüyorum hepinizi.
Arkadaşlar selam. bir milyonda, iki milyonda, üç milyon ne hissettiysem aynı şeyleri hissediyorum. dört milyon abone olduk. dört. Bunu bastırmamı istediler.
Bu kadar e, güzel sevenlerimiz olduğu için çok şanslıyız. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz size her şey için.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz size. Siz bir tanesiniz.
<laughs> Sizi çok seviyorum. Takipte kalın.